Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak.
<laughs> Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
E, bunu biliyorum. Yani bu konuşmalar ol- oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem.
Hiç ak- aklına aynen.
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
Hayır, e, normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrular, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan olunca izliyorum. Artık bunun için belgesel ne bileyim.
Hayır, genel anlamda belgesel.
Aklına hiç, hiç gelmiyor mu bir şey ya?
Ha, iyi. Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya?
Sıpa sıpa değil mi?
Evet, evet.
Evet. Hani istiyorsan em- emin misin sıpa?
Sığır yavrusuna sıpa.
Kuzu zaten değil.
Hayır, sıpa. Evet, biliyorum.
Buzağı. Buzağı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum.
Likey.